Arkadaşlar merhabalar kardeşlerim. Bugün sizinle beraber Shorts'a attığım videoyu izlemediyseniz Shorts'uma gidin ve izleyin. Yeni bir video attım. Onu izlediyseniz orada demiştim ki Minecraft'ta video atıyorum. Yarım saat oldu ve size video atıyorum. Size bu videoda size nasıl Bobby 1545 falan hareketlerini yapabiliriz. Şimdi Chris, bakın, izliyoruz. İzleyin. İzleyin. Sonra dondu. İzleyiniz. Şu anda yapıyorum. Etki alanı. Ha. Bu bakın Chris'in hareketi. Bu uçurma. Bu da indirme. Evet. Hop hop. Hop boom. Gördüğünüz gibi Chris'in hareketi. Ondan sonrasına bu Chris'in hareketlerini siliyorum. Chris uçurmayı kapatıyorum. Chris'i indirmeyi kapatıyorum. Bu. Birinci sahasını göstereyim. Birinci sahası. Öyle. Arkadan yapayım. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi kontrole geldik. Ama olmuyor. Olmuyor.
Neyse arkadaşlar, bu kontrol olmuyor ama bir dakika. Neyse, kafes oluşturmaya biz yapıyoruz. Kontrol olmadı. Olursa da size haber veririm. Bu da kafes. Kafes. Aynen. Kafesi açıyorum. Açtığımda bakın kafes. Hop. Hop. Mesela birisi önümde, birisi önümde. Bu önümde. Çat. Hapiste. Hatta girmedi. Süpandın. Dın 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 dın. Evet. Yani böyle yapmak başlıyoruz. Mesela gördüğünüz gibi böyle yapacaksınız. Yere yatma. Yere yatıyorsunuz böyle. Yere yatıyorsunuz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet. Ayağa kalkmak için de bunu yapıyorum. Bunu yapmanız evet. Böyle bir hareket yapıp böyle yapabilirsiniz. El kaldırma olmuyor yani. Niye bilmiyorum ama olmuyor. Olmuyor yani abi. Niye bilmiyorum, bunun çözümünü bilen varsa söylesin bana, yoksa bilmiyorum. Birisi indirme falan. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Bu 1545 duvar örme. Bunu unuttum. Bunu unutacaktım az kalsın. Bobby 1545 duvar örme. Böyle. Bu. Böyle. Duvar örmesi de bu. Tam gelemedi gördüğünüz gibi. Şöyle. Baktığım yere. Arkadaşlar olmuyor baktığım yere, bir dakika. Allah. Ben arkadaşlar ne yapıyorum? Ha işte. Hop. Böyle yapıp duvar örebilirsiniz. Bir dakika, benim başka bir şeyim var mı arkadaşlar? Başka bir komutum. Yazmıyorum komutumu falan, unutuyorum o yüzden.
Aa, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, size toprak yol. Toprak yol. Toprak yolu da açayım size. Toprak yol. Evet, Bobby'nin toprak yolu.
Serdancığım buyur. Çok. Düşündüm taşındım. Şimdi ben bu insanlara boşuna uğraşacak gerek yok. Onun yerine senden bir şey istemeye karar verdim.
Fırbank aydınlatma falan. Bobby bunlarla cool oldu. Bu komutlarla. El ele bunu yapıyor. Kamera arkasında bunu, kamera arkasında bunu yapıyor. Bakın bu. Eline bir blok alıyor. El kaldırma elinde bu. Gördüğünüz gibi. Eline de bir blok alıyor. Başka bir blok. Mesela bu elmas zengin olmak için. Bunu alıyor. Çat. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu. Bu. Arkadaşlar birisi bana demiş ki abi bunu niye yapmıyorsun? X var. Öyle entity falan bunları niye yapmıyorsun? Canım istemiyor. Canım istemiyor. İstesem yaparım ama canım istemiyor. Bu kadar kolay. Evet, şöyle tap teleport. Hani Kevin kılıcıyla ışınlanmayı yapıyor ya. İşte bu. Elmas kılıç. Kevin kılıcıyla bunları yapıyor. Işınlanıyor. Evet. Böyle yaparak ışınlanıyor. Birisinden kaçmak mı istiyorsunuz? Mesela arkanızdan birisi geliyor. Aman Allah'ım, arkamdan birisi geliyor. Tıkla. Ve da buraya tık. Server mod. Server mod. Evet, tıkladım. Server. Yani bir sunucuda. Tavuğa tıklarsam ne olur? En sevdiğim şey. Tıklarsam sana ne olur tavuk? Tavuk sana tıklamak istiyorum. Ne olabilir? Olabilir.
Profesyonel. Arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bakın. Dun dun. Dun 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 dun. Evet, bye bye.